Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türkiye Finans Bankası'nda kredi ödemesi nasıl yapılır, yani finansman ödemesini nereden yapabileceğiniz konusunda bilgilendirme sağlamaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayıp detaylı aktarımı gerçekleştirelim. Tüm kredilerinizi internet şube üzerinden yönetebilir. Onun dışında kredi ödemelerinizi de yine buralardan yapabilirsiniz. Vadesiz hesabınızda para bulunması gerekiyor. Vadesiz hesabınızda eğer para varsa kredi ödemesini Türkiye Finans internet veya mobil bankacılığı açtıktan sonra ödemeler kısmından burada kredinizi göz atabilir, ki kredi ödemesine bakabilir ve kredi ödemesini kolaylıkla vadesiz hesabınızda para varsa öde butonu basarak ödemesini gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda Türkiye Finans'ta kredi ödemesinin nasıl yapılabileceği konusunda bilgilendirme sağlamış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.